Ne oldu burada ya? Cansel. Cansel ne oldu? Niye ağlıyorsun? Güzelim söylesene ne oldu?
Bırak beni Ali Kemal. Evine dön.
Ne diyorsun sen Cansel? Nereden çıktı şimdi bu?
Bir kadın geldi biraz önce. Eşinizmiş.
Eşim mi?
Vallahi öyle dedi. Cansel ablaya saldırdı. Ağza alınmayacak hakaretler etti. Ortalığı yıktı döktü. Zor çıkardık dışarı. Polis çağırıyorduk neredeyse. Ha. Bir de bu vardı elinde.
Olmayacak Ali Kemal. Yol yakınken ayrılalım. En iyisi evine dön.
Cansel.
Sen bana yar olmayacaksın. Anladım ben.
Fisun indi mi aşağıya?
İndi. Salonda televizyon seyrediyor.
İyi.
Nereye gitti ki sabah sabah?
Dışarı çıktı. Hava almış biraz. Bunu aldı kız, ne yapsın?
Hazır da satıyorlar şimdi Kayseri mantısını.
Aşk olsun. Bunun kadar güzel olur mu?
Neredesin Allah'ın cezası? Sen kendini ne sanıyorsun ha? Söyle bakalım. Ne yaptın sen ha? Başımın belası ne yaptın?
Allah Allah. Ne oldu da böyle aslan kesildin sen Ali Kemal?
Cansel'den ne istiyorsun ha?
Ali Kemal.
Başımın belası.
O kadının adını ağzına alma bu evde bak sakın!
Oğlum ne oluyor?
Senin zorun benimle, benimle. Sen nasıl dükkanın camını çerçevesini indirirsin?
Aa!
Sen bir de bana hesap mı soruyorsun? Maşallah Ali Kemal. O adi kaltak metresin seni buraya göndermeden önce iyi gaz vermiş sana.
Füsun!
Ali Kemal! Ali Kemal!
Babam evde yok diye cesaret buldun değil mi? Babam evde olsaydı tir tir titrerdin korkudan karşısında.
Füsun!
Bir daha Cansel'in yanına yaklaşırsan var ya, gebertirim seni.
Ali Kemal neler söylüyorsun sen?
Allah'ım deli olacağım ya.
Kendine gel!
Deli olacağım ya. Anne duyuyorsun değil mi? Allah'ın sürtüğü kat kat kıymetli olmuş karısından.
Ali Kemal!
Terbiyesiz. Allah'ım al canımı, al canımı da kurtar beni ya Rabbim, duymayayım bunları. Allah seni kahretsin. Puh! Allah senin tez zamanda cezanı versin inşallah.
Füsun sus! Bela okuma Füsun! Ali Kemal!
Sen o Cansel'in tırnağı bile olamazsın.
Oğlum delirdin mi sen?
Delirdim! El birliğiyle delirttiniz beni sonunda!
Evini de başına geçireceğim daha o adi şırfıntının, merak etme. Elin kocasına musallat olmak neymiş göstereceğim.
Susun biraz.
Bittin sen Füsun, bittin!
Şşş, Ali Kemal.
Yeter artık, ömrümü yedin, bitirdin.
Ama...
Hayatımı zindan ettin, bir gün yüzü göstermedin bana!
Ali Kemal! Ali Kemal dur!
Yeter be!
Füsun!
Yeter!
Ali çekil!
Yeter!
Yetme! Sakin olun, ne olur.
Füsun!
Git söyle o fahişene, fitil fitil getireceğim burnunuzdan. Çekil be!
Füsun sus!
İkinize de dünyayı başına zindan edeceğim, görürsün.
Elimde kalacaksın Füsun.
Allah!
Yemin ediyorum bir gün elimde kalacaksın.
Çekil be! Defol git!
Yemin ederim elimde kalacaksın.
Ali Kemal!
Sürüm sürüm süründüreceğim ikinizi de!
Oğlum!
Çocuklarının yüzüne hasret bırakacağım seni Ali Kemal!
Bu eve döneceğim vardıysa da artık dönmeyeceğim.
Şeytan görsün senin yüzünü, defol!
Bitti.
Ali Kemal!
Döneceksin Ali Kemal!
Sus Füsun!
Sürüne sürüne döneceksin!
Ali Kemal! Ali Kemal oğlum!
Ayaklarıma kapandığın gün görüşeceğiz seninle.
Ali Kemal oğlum nereye?
Kolonya getir. Ölüyorum. Allah bildiği gibi yapsın seni.
Yapma Ali Kemal! Bak çok pişman olacaksın. Yuvanı yıkma.
Anne bırak beni. Böyle yuva olur mu ha? Böyle kadın olur mu?
Senin gibi koca olur mu? Yakışıyormuş yaptıkları sana. Beni de mi düşünmüyorsun Ali Kemal? Oğlum.
Bırakın beni artık anne, yeter.
Ne olur.
Rahat bırakın.
Ali Kemal. Gitme. Ali Kemal. Ah Ali Kemal. Ah, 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 ah. Ali Kemal.
Cansel, hadi hayatım. Gel bir lokma bir şey yiyelim.
Sen ye. Benim canım istemiyor.
Yeter ama bütün gün ağladın. Harap ettin kendini.
Ağlamayıp ne yapayım Ali Kemal? Güleyim mi? Bütün mahalleye rezil oldum. İnsan içine çıkacak halim kalmadı. Ben o dükkana nasıl gideceğim bir daha? Nasıl geçeceğim o sokaktan? Nasıl bakacağım o insanların yüzüne? Rezil oldum.
Saçmalama, rezil olan sen değilsin ki.
Bizi bulamaz dedin ama karın dükkanı buldu. Yarın evi basarsa ne yapacağız? İstersen tadında bırakalım. Bak, üç çocuğum var. Her şey daha kötü olmadan evine dön. Karın bizi rahat bırakmaz. Boşuna uğraşmayalım.
Cansel.
Gerçekten. Evli evine, köylü köyüne. Böylesi daha iyi.
Cansel niye böyle konuşuyorsun şimdi?
Öyle ama.
Öyle bir ev yok benim için artık. Sen varsın sadece.
Yapma Ali Kemal. Ha bugün ha yarın. Nasılsa gideceksin.
Senden başka bir şey yok artık diyorum ya. Yok.
Neden? Bende ne var ki evini barkını terk ettin?
Ben seni seviyorum kızım, anlamıyor musun? Seviyorum. Hem senin de beni sevdiğini biliyorum.
Ama karın da seviyor seni.
Ya Cansel Allah aşkına sevseydi burada ne işin vardı? Benim karım artık sensin. Ben senin yanında iyiyim. Senin beni sevdiğini bilmek iyi geliyor bana. Her şeyi bıraktım senin için. Sensiz ne yaparım?
Çocukların ne olacak peki? Onları özlemeyecek misin?
Bulacağım bir çare. Takma sen kafana.
Ay, ay inanamıyorum ya. Hala inanamıyorum.
Cansel yeter be kızım. Daha ne kadar bakacaksın tapuna?
Bu evi benim üstüme yaptığına inanamıyorum Ali Kemal.
İnan artık inan.
Hayatta benim de bir evim oldu.
İlkokula başladığım ev. Artık senin evin.
İlkokula başladın mı? E, hiç söz etmedin.
Ha, babamın kıymetli evi. on beş yıl kaldık orada biz. Sonra babam büyük evi yaptırdı. Oraya geçtik.
E, şimdi kim oturuyormuş?
Kiracılar. Memleketten tanıdıklarımız. Artık senin kiracıların.
Canım benim ya. Baba evini üstüme yaptın ha. Demek o kadar önemliyim senin için.
Aa, hala şüphen mi vardı Cansel? Aşk olsun.
İnanamıyorum ya. Çok teşekkür ederim Ali Kemal.